Merhaba arkadaşlar, bugün size çamaşır makinesi çocuk emniyet kilidini nasıl aktif edebileceğinizi, yani çamaşır makinesi çalıştığı zaman emniyete alıp çocuklarınızın oynamasını nasıl engelleyebileceğinizi göstereceğim Bosch makineler için. Buradaki menü tuşuna uzun süre basılı tuttuğunuz zaman bir 10 saniye kadar çocuk emniyet kilidi aktif olduğunu görüyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra herhangi bir oynamayı izin vermeyecektir. Duraklatma, başlatma gibi. Çocuk emniyet kilidi aktif olduğu için bu şekilde herhangi bir müdahaleye izin vermiyor. Tekrar bunun aktifliğini bozmak için uzun süre bir basılı tutmanız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi artık duraklatma ve kontrolü tekrar geri alabiliyorsunuz. Şu şekilde gördüğünüz gibi kontrol ediyor ve çalıştırıyor. Bu şekilde çamaşır makinesi emniyetli bir halde kullanabilirsiniz çocuklarınıza karşı.